Sizlerle beraber tüm şey böyle vahşet verici oyunları oynayacağız. Birinci oyunu zombi oyunu ama Roblox'taki bu sefer. İkincisi ee, ikincisi bakın en güçlü savaş alanları, artık da önüme ne gelirse oynayacağım yani. Kısacası bugün toplu video yapacağız. Normal modu seçelim. Sesler ve görüntüler önceden yükleniyor. Kıyafet yükleniyor. Yeni uyandım. Yeni uyandım he. Ben seni kullanmayacağım, seni kullanacağım. Arkadaşlar Sigma olayım mı? Sigma'yı anlık küfür olarak anlayanlar. Ne ateş var, ne duman var. No no no. Ne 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 no no no. Arkadaşlar ben bu aralar shortlarda gezinirken şey oluyorum. Arkadaşlar kuşumuz kaçtı, hamsterımız adı neydi onun ya? O kaçtı işte. Sonra Wojak olayları. Diye salakça Wojak olayları. Ama iki bin dokuz olayına pek inanmıyorum ama olsun. Sonra geliyor önüme mango, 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 mango. Pu, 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 pu. Sonra geliyor önüme Crow, Dori, a. Kakao, kakao, kakao. Kakao, kakao. R, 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 kakao. Bildiğiniz öyle videolar geliyor. Ama şimdi ben de bir meme oluyormuşum. Bu videodan sonra bak meme olursam ve en popüler meme olursam bana teşekkür ederim. E tabi zorunda değil. Arkadaşlar ben bu oyundan çıkacağım ya, sarmıyor. Gelin en güçlü savaş alanı.
Bir de YouTube'da şöyle şeyler çıkıyor. Hayır. E Mustafa benim karakterimi değiştirmişti. Ben Mustafa'nın ben neyse ben bunu değiştiremem ki. Ama ben bunu değiştiremem. Ben bunu ama değiştiremem. B K gibi. Of ama ben bunu değiştiremem. Bok gibi. Arkadaşlar gelin tam değiştirelim. Arkadaşlar bu ara videonun bu kısmını sardırabilirsiniz yani. Harbiden bu arada sardıla, sardırabilirsiniz. Ben bence sardırın. Neden diye soracaksınız da sormayın. Crow Song Yok doğru. Arkadaşlar normalde benim karakterim Bakon'du. Şimdi Bakon yapmayacağım. Başka bir karakter yapacağım. Klasik yüzler. Crow, Crow. Hu, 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 hu. Of. Ya neyse uğraşacağız bakalım artık. Arkadaşlar bakın gerçekten temin ediyorum videonun bu kısmını sardırın. Bakın sardırmazsanız yani bu videonun boşuna şeyi. Boşuna yani.
Bakın gerçekten boşuna. İzlemeyin. E, tabii izleyin de bu kısımları izlemeyin. Bakın sardırmayı bilmiyorsunuz da alttaki kırmızı çizgi var ya. Onu ileriye sardıracaksınız. Ama tabii en sonunda olmasın. Çünkü en son olursa kötü olur. Değil mi? Yani arkadaşlar en son olursa tabii kötü olur. Ben ne anlatıyorum? Ama kendimden korkmaya başlıyorum. Harbiden bak kendimden korkmaya başlıyorum. Çocuk ne yapmış lan bana? Çocuk bana öyle bir şey yapmış ki artık ben de korkmaya başlıyorum yani. Öyle. O kadar öte. Boyuna girelim. Arkadaşlar denize girelim. Denize girelim. Attan be. Abi ben senden alacağım. Ben ne alacağım? dört yüz. Hocam burada bir yüz var. Kural Tutorial. Man man man. Dera dera. Man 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 dera dera. Bang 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 bang. Sutu song tutorial. Man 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 dera dera man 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 dera dera bang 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 bang. Oha bayağı iyiymiş. Um, kaç Robux? yetmiş. Muhafız. Tamam, aklımda kalsın bu. Robux alınca takarım. Altta da Spike vardı ama artık. Yani onlar bayağı bir hayvan gibi paradır. Bu yüzden almıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar? <laughs> Song Tutto Ria Man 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 dera dera man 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 dera bang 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 ne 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 ne.
Man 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 dere dere man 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 dere dere bang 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 dır dırın dırın dın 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 dırın dırın dın dın dın. Arkadaşlar bu karakteri bir devasa noob olarak alabilirsiniz. Yani gerçekten bakın üç yüz sekiz bin yıldız almış. Bayağı bir iyi bir karakter. El Goblino. What the f- El Gol Goblino diye bir şey ben tanımıyorum. El Primo diye ta Ama arkadaşlar bazen esprilerim o kadar da yani kötü olabiliyorlar diyelim. Neyse arkadaşlar bitmesine az kaldı. Aa, yeni renkler gelmiş lan. İyi bayağı. Peki. Evet şimdi girelim. Um, arkadaşlar yeniden merhaba. Yani sardıranlar için diyorum. Sardırdıysanız yeniden merhaba. Oyuna girdim yani. Şimdi en güçlü savaş alanlarında kötü olan tek şey eldiven abi. Abi eldivenime Abi eldivenim hmm, aksesuarlar. Yeni eldiveni kaldırayım hemen. Neyse gel hemen çekelim. Arkadaşlar şimdi burada Martel Arit Artist diye bir şey var. Artist.
Oğlum vahşi pişik pişi, pişik olmayacağım ben. Ben kahraman avcısı olacağım. Çünkü kahramanın avcılığı. <laughs> Evet. Yine boktan gösterdim. Buraya, bu videoyu şimdi küçükler izleyecek de annesine söyleyecek de bok dediğimi. Annesi de beni anlatacak da o çok işi var. Çok işi var. Ben ben anaokulundan kaçtım ha. Ben anaokulundan kaçtım, buraya geldim. Amerika'daydım ben. Amerika'nın anaokulundan kaçtım, buraya geldim. Hatta bakın İngilizce şarkı bile söylüyorum. Aynen. Kesinlikle gerçek bilmiyorum. Ölüm gelmeyince çünkü o parayı alacak kadar enayi olan da yok. Avcının avcının çıkması. Senin ben ananı e, ezik az önce bana sataşıyordu. Şimdi ise kalkan gibi zıplayarak kaçıyorum. Ve ezik öldü.
Oğlum bu hile. Arkadaşlar bu arada hala ben oynuyorum. Sadece yani konuşmak istemiyorum da. Abi sen bir gider misin? Hani ben sen gibisin. Ben en iyi ağzına koydum. Merhaba. Gel kanka olak. Kanka olak. Gel lan kanka olak. Arkadaşlar biz K N T'yiz. Gel lan kanka olak.
Hmm. Vahşi düşük olmalıyız.
Ya arkadaşlar, kayıttayım da çok konuşmak da istemiyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar yeni oyuna geçsek mi? Arkadaşlar bakın vallahi bakın vallahi kayıttayım da konuşmak istemiyorum. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar yapalım mı? Gelin yapalım.